Vay. Parisyen Betül. Hoş geldin.
Gördün mü?
Gördüm gördüm. Meğerse bizim başhekim cinayete kurban gitmiş ha.
Öyle olmuş. Kim öldürdü sence?
Dur bir tahminde bulunayım. Demir Yaman. Sen.
Saçmalama.
Kim o zaman?
Züleyha Yaman.
Sen ciddisin. Nereden biliyorsun?
Konuşurlarken duydum.
Kim kimle konuşurken duydun?
Züleyha, Fikret'le Fekeli'yi anlatıyordu.
Nasıl yani, ne diyordu? Ben Ümit'i öldürdüm mü diyordu?
Aynen öyle oldu. Adnan'ın kaybolduğu gece bir telefon geldi konağa. Bu böyle bir hışımla atladı arabasına çekti gitti. İki üç saat yoktu ortada. Geri geldiğinde Fikret'le Fekeli'yi çekti kenara. Bir şeyler konuştular.
Sen de gizlice dinledin.
Merak ettim. Züleyha zırıl zırıl ağlıyordu ben katil oldum diye.
Şimdi anlaşıldı. Onlar da Züleyha ben öldürdüm deyince cesedi koydular arabaya, hop uçurumdan aşağı.
Yok o iş öyle olmadı. Cesedi bulamadılar ki.
Nasıl?
Basbayağı bulamadılar işte. Aramaya gittiler. Ben de tabii takıldım peşlerine. Ne ceset vardı ne de araba.
Nasıl oldu peki?
Muhtemelen Ümit yaralı bir halde arabasına bindi. Bindi ama uçurumdan yuvarlandı.
Bu gerçekten mantıklı.
Ah, ah bir delilim olsaydı keşke.
E duymuşsun işte. Delilin var, git ihbar et.
Ne diyeceğim savcıya? Savcı bey, ben kapı dinledim. Züleyha Yaman itiraf etti. Ümit'i o öldürmüş mü diyeceğim. Sallamaz bile.
Doğru.
Peki sağlam bir delil olsa,
Nasıl yani?
yani böyle sağlam bir delil ortaya çıksa, o zaman gidip ben duydum Züleyha'nın itirafını, o öldürmüş der misin, ihbar eder misin?
Delil sağlamsa ederim tabii, niye etmeyeyim? Böylece Züleyha'dan da sonsuza dek kurtulmuş olurum.
Betül, bak umudunu kaybetme güzelim. Bir bakmışsın Züleyha Hanım Kodes'te.
Lütfen boş yere ümitlendirme beni. Nereden çıkacak delil de Züleyha Kodes'e girecek?
Çıkar çıkar. Merak etme sen. Gün doğmadan neler doğar. Hadi selametle. Vakit geldi Bedo. Emaneti salacağız. Bakalım büyük patron şimdi ne yapacak?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.